Bunlar da ne? Ah, doğum günümü unutmamış. Ah babacığım ah.
Herkes bir tarafa dağıldı ya.
Doğru ya. Yüksel nasıl?
Sorma başına gelenleri. Yükselişi bıraktı biliyorsun.
Biliyorum ya. Arayamadım da kızı.
Üstüne üstlük ev sahibiyle de kavga etti. Tutturdu memlekete gideceğim diye. Takmış kafaya. Dünden beri eşyalarını topluyor.
Yapma ya. Kararlı yani.
Öyle gözüküyor.
Ya konuşup vazgeçirelim. İş buluruz biz ona.
Ben denedim. Bir de sen dene istersen. Ben şimdi yanına gidiyorum Yüksel'in. İstersen sen de gel benimle. Birlikte gideriz.
Bilmiyorum ki aslında işim de yok ama...
Canım bir saat oturur gelirsin geri.
Bu da ne?
Hem benden duymuş olma ama ilgilenmiyorsun diye sana çok kızıyor.
Haklı kız, ne diyeyim. E hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Pes doğrusu pes. Evin içine kadar girmiş elin çocuğu. Şimdi gösteririm ben sana gününü Didem Hanım.
Gidiyoruz. Al bakalım. Atla arkaya.
Hop.
Tamam mısın?
Tamam.
Sıkı tutun.
Hadi.
Didem! Didem! Tüh rezil. İpin ucunu iyice kaçırdı bu kız. Belasını arıyor, belasını.
Biraz daha indirim yapamaz mısınız?
Maalesef. Yapabileceğim bu. İnanın emeğimin parasını almıyorum. Sadece hastane masrafları bunlar.
Anlıyorum. Peki taksit yapsanız? Çünkü o rakam da çok yüklü bizim için.
Devlet hastanesini denediniz mi?
Uf, denemez miyim?
Sonuç?
Orada da kim bilir ne zaman sıra gelir.
Keşke elimden daha fazlası gelse.
Keşke.
Azıttı bu kız, iyice azıttı. Evimin içine girmiş neredeyse. Allah bitlisi midir, hipisi midir? Ha. Ama dur Didem Hanım, dur. Buraya kadarmış. Miadın doldu artık. Git babanın evinde kudur. Ha. Orada da kuduramıyorsan bak başının çaresine. Yeter ki bizden uzak dur.
Kızım ne olur ağlama artık. Yavrum canım benim, bak sen ağladıkça içim yanıyor. Ah.
Efendim Rukiye.
Alo Orhan. Orhan bak kızımıza bir şeyler oldu gene. Çabuk gel ne olur.
Tamam. Tamam Rukiye, tamam, sakin ol. Hemen geliyorum Rukiye, tamam mı? Taksi!
Nihan, şu dosyayı verir misin?
Aa, ah.
Hay Allah.
Benim hatam, kusura bakma.
Asıl benim hatam. Sen kusura bakma.
Nihan?
Mehmet.
İstersen evine bırakayım diyecektim.
Elimde bir iki ufak iş var da onu bitirip çıkarım ben. Çok sağ ol yine de.
Peki.
Sağda rica ederim. Sağ ol abi.
Hop abi, çantanı unuttun. Aklın nerede senin?
Ne çantası, bu benim değil. Abi dur, benim değil. Ey Allah'ım ya.
Benim kızım cici kız mı olmuş? Oo, prensesim benim. Tamam tamam, bahçeye çıkıp hava alalım hadi. Hadi gel.
Şimdi hesaplaşacağız Didem Hanım. Şimdi.
Yeter kızım ya, ağlama artık.
Oy oy. Geldim geldim. Gel kızım gel. Gel gel. Geçti kızım, tamam geçti geçti.
Bu ne Orhan? Tarlayı sattın değil mi Orhan?
Tarla? Ne diyorsun sen Rukiye?
E getirmişsin parayı.
Para?
Evet para. Kurtuldu Orhan. Kızımız kurtuldu.
Aa, niye bekliyorsunuz burada?
Seni bekliyordum Didem Hanım.
Beni mi? Niye?
Bunu vermek için.
İyi de bu benim bavulum.
Tam isabet. Al bavulunu, nerede fingirdeşiyorsan oraya git, anladın mı?
Ama ne oluyor ya? Ne demek istiyorsunuz siz?
Ne dediğim gayet açık.
Yani beni kovuyor musunuz?
Ya ne yapacaktım? Eve girdiğin saat belli değil. Doğru dürüst çalıştığın yok. Ne ödüğü belirsiz heriflerle gezip tozuyorsun. Müstahak sana, müstahak.
Benimle böyle konuşamazsınız.
Bu yaştan sonra kiminle nasıl konuşmam gerektiğini senden öğrenmeyeceğim ben.
Seni uyarmıştım. Bu evin kuralları var demiştim. Sen evin kurallarını bırak, adab muaşereti bile bilmiyorsun.
Ya yeter ya, yeter bu kadar hakaret. Ben de istenmediğim yerde durmam.
Terbiyesiz. Bu da sana ders olsun.
Neler söyledi bana bir duysan, ne hakaretler. Ne yaptım ki ben ona? Başından beri sevmedi zaten beni.
Boş ver ya. Berk gelince düzelir hepsi.
Ne yapacağım ben şimdi? Annemlere de gidemem. Babam bir duysa boşanacaksınız diye tutturur.
Söyleme o zaman. Kalırsın işte burada. Dert etme.
Ama bu yaptığına pişman olacak. Yanına bırakmayacağım, görürsün.
Vallahi dede istemesen de adam ediyor seni askerlik.
Ya, Anladın mı şimdi değerini?
<laughs> Anlamaz mıyım hiç? Komutanların yanında sen melek kalırsın, melek. O kadar çok andım ki seni. Didem nerede? Gelmedi mi eve daha?
Didem mi? Gelir birazdan. Takılmıştır bir yerlere.
Didem'i mi soruyor?
Evet.
Eve gelince beni mutlaka arasın dede. Tamam mı?
Versene dede.
Dur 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 bir dakika. Pınar konuşacak.
Ha tamam ver.
Pınar selam söyle.
Ne haber Berk Bey?
Didem geldiğinde söyle arasın Berk'i.
Alo.
Asker!
Berk görevde olursa arayamaz. Sonra gözü arkada kalmasın çocuğun. Merak etmesin karısını.
Peki babacığım.
Berk çok selam söylüyormuş sana.
Çok öpüyorum.
Asker seni.
Bu sana.
Saçlar gitti mi? Çıktı mı yine kepçe kulaklar? Ha? <laughs> Anlat bakayım, hiç dayak yedin mi ha? Senin gibi haylazı keşke.
Öf Didem öf. Başıma iş açmasa bari. Nereye gitti acaba?
Bu kim ya? Şeref. Niye arıyor şimdi bu? Ettiği hakaretler az geldi galiba.
Kızım açsana. Belki pişman olmuştur. Özür dileyecektir.
Ne açacağım ya? Şeytan görsün yüzünü.
Bir daha arar. Zor mu sanki?
Kolayı var. Hepten kapatırım.
Ay ne büyük gönüllü bir adammış kayınpederim. Torunu için ekmek teknesini sattı adamcağız. Ameliyattan sonra ben de bir iş bulurum. Kazandığımı Afyon'a göndeririz. Zor durumda kalmasınlar değil mi Orhan?
Olur Rukiye.
Ay ben dayanamayacağım Orhan. Arayıp bir teşekkür edeceğim.
Dur Rukiye dur.
Niye Orhan?
Canım öyle kuru kuru teşekkür olmaz. Sonra bir hediye alır Afyon'a gideriz.
Vallahi çok iyi akıl ettin Orhan. Bir hediye de yetmez. Herkese bir şeyler alırız. Yeter ki kızımız iyileşsin.